Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Muslu. Bugün ne mi yapacağız?
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
Bugün arkadaşlar başlıkta gördüğünüz gibi egzozumuzun ara borusu yolda giderken dün gece koptu. E5'te gazlıyordum, baktım motorun sesi yükselmeye başladı. Sağa çektim, baktım bu motoru niye böyle ses çıkıyor falan. Sonra şöyle alta geldim, eğildim, dedim buradan bir şey eksik. Bu şuradan şöyle çıkmış. Bu buraya giriyor. Burası da buraya giriyor. Buradan yayı falan çıkmış bunun. Bir de vidası takılı değilmiş. Hatta Instagram hikayesinde paylaşmıştım arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim onu. Arkadaşlar öyle bir gazladık ki salyangozun ara borusu uçmuş gelirken ya. Sesi falan böyle efsane çıkıyor. Sonra ben de ters yönden geri döndüm. Sonra gittim bunu buldum. Allah'tan üstünden araba falan geçmemiş. Bu pahalı bir parça. Bizim motorda salyangoz var. O yüzden sesi böyle sakinleştiriyor. Şu anda headers'tan geliyor egzoz, bir daha şu tarafa dönüyor. Şöyle normalde buradan dönüp bir daha buraya gidiyordu. Şu an egzoz burada boşa durmuş oluyor. Ve arkadaşlar Instagram'da mesajlarda hikayemi yanıtlayan da binlerce kişi, herkes bu şekilde bir video çekmemi istedi. O şekilde motoru sürmemi istedi. O yüzden de bugün sizi dinliyorum ve bu şekilde bir motovlog çekeceğim. Çevreyi de fazla rahatsız etmek istemiyorum. Daha sonradan da bunu bir daha takacağız zaten bugün. Bu arada arkadaşlar hala videoyu beğenmediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Video fikirleri de yazın. Sizin yazdıklarınızı yapmaya çalışıyorum. Hala beğenmediniz mi? Şimdi çalıştırıyorum bakın. Ben buradan kaçıyorum. Binadakiler ayağa kalkmadan. Video kaydına ileride devam edelim. Motor da ısınsın bu sırada. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Bir de şu anda tamamen egzoz sökük değil yani. Ara boru var yine. Ara boruya takılı. Ara boru da böyle dönüyor. Salyangozun yarısı takılı. Bir çıkalım şu yola ya. Eyvallah. Bu ne ya? MotoGP'de mi yarışıyoruz? Bu ses ne? Abi 4 silindir olduktan sonra egzoz olmasa bile sesi efsane ya. Of! Bu ne böyle? Abi ses çok iyi. Rahatsız eden bir ses yok bu arada. Ateş atıyor bir de. Ciddiyim, çok iyi. Sen nesin böyle ya? Sen nesin ya? Aslan mısın? Kükrüyorsun resmen. Bu motor da gaza basmaya gelmiyor. Tekere geliyor ya. Abi çok iyi ses. Efsane.
Arkadaşlar bu arada şaka yapmıyorum cidden. Gaza biraz sert basınca motor tekere kalkıyor. Bir daha ben de gazı bırakıyorum tekerden insin diye. 1000RR CP motoru takınca gerçekten bayağı etkiledi. 170 beygirden 180 beygire çıktı motor. Debriyajsız vites düşürme. Videoyu hala beğenmediniz mi? Eski olmayı istediniz, geri geldi. Hadi bakalım. Aslan, aslan, aslan. Bu da size gelsin gençler. Biraz H2 gibi oldu sanki ya. H2R'ın böyle bir egzozu zaten küçücük bir şey hiç yokmuş gibi böyle bir sesi çıkıyor. Bizim de egzozu çıkartınca H2 gibi ses çıkıyor. 1.5.
Abi tekere gelme artık ya. Arka lastiğim yeni olduğu için lastik sarmıyor, direkt tekere geliyor motor gaza basınca güçlü olduğu için. Abi çok iyi ya. Size ses nasıl geliyor bilmiyorum ama yani ben zevk alıyorum şu anda kullanırken. Böyle ekstra bir mikrofon takmaya gerek var mı arkadaşlar? Ses yeterli mi yani? Ses gelmiyor diyen arkadaşlar için. Bu arada motor egzoz yapacağız. Sesi bu kadar fazla olmayacak ama bizim egzozdan biraz daha fazla olacak. Bu biraz daha fazla bir şey. Yani bu normal hayatta kullanılmaz. Motorla yanlayamıyorum ya. Lastik o kadar iyi yol tutuyor. Motor yanlamıyor. Kırmızı ışıklarda duralım. Kurallara uyalım. Uymayanları uyaralım. Trafiği riske atacak hareketler yapmayalım arkadaşlar. Siz de evde denemeyin böyle şeyler. Abi kask kafama geldi, mikrofon ağzıma girdi. Öyle bir rüzgar ittirdi ki beni az önce. Daha gaza basamadık bile.
Hiç debriyaja basmadan boşa da attık. Düş yakamdan. Dan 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 dan. Rüzgar sesi size gelmesin diye vizörümü açmıyorum. Açarsam böyle oluyor. Reis, ben şöyle geçeyim. Hop. Bunların arasına el bırakarak geçemeyiz ya. Egzozsuz olunca motor fazla ısınmıyor, onu fark ettim ben şu anda. Ya da gazladığım için mi? Arkadaşlar motora daha yapılacak bir sürü şey var. Daha vites göstergesi gelecek. Yeni granajlar alabiliriz yeni kasaya çevirmek için. Veya yeni kasaya çevirmezsem bir süreliğine öne angel far yapabiliriz. Şeytan gözlü. Bir ara yapacağız da ne zaman yapacağız bilmiyorum. Gezmekten vakit bulamıyoruz abi ya. Video çekmeye de vakit bulamıyoruz. Hava da çok sıcak şu anda. Yine Instagram'daki takipçilerim için bu videoyu çekiyorum. Instagram'dan beni takip etmeyenler artık onları bilmem. Ben çünkü anlık olarak günlük yaşadığım şeyleri hikayeye atıyorum. Onlar bana yazıyorlar. Ben de görüyorum. Ona göre de video çekiyorum. İstersen motor sessiz de oluyor bak. Bu şekilde sessiz sessiz kullanabiliyorsun. Gaza basmana bağlı. Ama şimdi gidip bunun egzozunu tamir edeceğim, takacağım. Sessiz olacak yine. Videonun sonunda göreceksiniz zaten. Sizi biraz daha gezdireyim.
Hop. Çok iyi durduk. Güzel. Arkadaşlar yandım sıcaktan. Bildiğiniz gibi değil. Deri ceketin içinde piştim. Önümü açayım bari ya. Ben bu motora biraz dandik lastik takayım en iyisi ya. Lastik yakamıyorum abi. Her gaza bastığımda tekere geliyor. Lastik yakarak böyle vutututututu gidemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi dükkana geldik. Doğukan kardeşimiz de burada. MT-09'unu bir güzel temizledik. Bizim alet de burada. Şimdi şuradaki ara borumuz çıkmıştı. Şöyle. Bunu şimdi yerine takacağız. Yayları çıkmış büyük ihtimalle. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda egzozu buradan komple söktüm. Salyangozları güzelce yerleştirdim. Yaylarını aldım, taktım. Şu alttaki yaylarını da taktım. O yaylar çıkmıştı. Vidalarını da sıktım. Şu an 10 numara oldu. Sesi de gayet tok. Sesi 10 numara oldu kardeşim. Egzozunu tekrar orijinal haline çevirdik. Sonraki videolarda bu salyangozu iptal edip buraya başka bir egzoz takabiliriz. Ateş eden cinsten. Bu videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu hala beğenmediysen beğenmeyi unutma. Hadi görüşürüz.
Bir süre oldu yoktum ortada, bir uzaklaştım olmuş ortama, geri geldim ben, gerek yok korkmana, Oğuzhan Muslu kim diye sormana. Tek tekerden sabıkalı, çekemeyen bebelerin aklı kalır. OM farkı bak bakalım, şarkıda bile sana fark atarım. Altında cıbırım alet nalet ediyorken beni ölümüne davet, onda birini yap varsa cesaret.